Zamanın ve mekanın ötesinde, devasa bir uzay üssünün gölgesinde, üç kadim robot varlık görevlerine bağlıydı. Bunlardan ilki, saniyeler içinde akışkan bir metal yığınından aerodinamik bir savaş aracına dönüşebilen Kryllos'tu. İkincisi, düşünce hızıyla nanobot sürülerine ayrılarak karmaşık makineleri onarabilen ve ardından devasa bir enerji kalkanı yayan bir forma bürünebilen Zenith'ti. Üçüncüsü ise katı halden ışık hızında hareket edebilen bir enerji demetine dönüşebilen ve bu formda dahi hassas manevralar yapabilen Voltus'tu. Bir keşif görevi sırasında Voltus aniden iletişimde bir kesinti yaşadı. Kryllos ve Zenith derhal alarm durumuna geçtiler. Gelişmiş sensörleri Voltus'un sinyalinin kesildiği noktaya odaklandıklarında onu hareketsiz bir şekilde uzay boşluğunda süzülürken buldular. Yaklaştıklarında Voltus'un enerji formunun dengesiz bir şekilde titrediğini fark ettiler.
Yakıt hücresi arızası.
Diye teşhis koydu Zenith, nanobotlarını hazırlarken.
Enerji dönüşümü stabil değil.
Kryllos, Voltus'un yanına manevra yaparak onu sabitledi.
Seni üsse geri götüreceğiz Voltus.
Gerek yok.
Diye zayıf bir enerji dalgası yayıldı Voltus'tan.
Zenith'in onarım yapması daha hızlı olur.
Zenith, nanobotlarını serbest bıraktı. Milyonlarca küçük robot, Voltus'un karmaşık iç mekanizmasına doğru süzüldü. Saniyeler içinde arızalı yakıt hücresinin etrafını sardılar. Hasarlı bölümleri onardılar ve enerji akışını yeniden düzenlediler. Voltus'un enerji formu yavaş yavaş dengelendi. Kısa bir süre sonra yeniden akıcı bir ışık demeti haline geldi.
Teşekkür ederim dostlarım.
Dedi. Sesi yeniden netleşmişti.
Birlikte her zorluğun üstesinden geliriz.
Üç robot devasa uzay üssüne doğru yan yana süzülürken uzayın sonsuz karanlığında dostluğun ve dayanışmanın ışığı parlıyordu.
Hikayeyi beğendiysen lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutma. İzlediğin için çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Bye bye.